Evet.
2025 yılı biliyorum ki siz de hep böyle bir hayvan isimleri konuşuyoruz. <laughs> 2025 neyin yılı?
Evet, 2025 yılan senesi.
Korkalım mı yılandan?
Yılan tabii sembolizmde çok güçlü bir figür. Dolayısıyla Çin astrolojisinde de benzer şekilde tüm o sembolizmden gelen etkileri taşıyor. Değişim ve dönüşüm demek. Neden? Çünkü yılan işte deri atan bir hayvan. Pek çok kültürde, mitolojide, sembolizmde her yerde yılana rastlarız.
Senin de broşun.
Dolayısıyla evet, ben de yılan yılını böyle karşılamak istedim. O kabuk deri atmadan dolayı değişim ve dönüşüm her kültürde, her alanda neredeyse çok öne çıkıyor. Şifa tarafı, bilgelik tarafı da tabii hemen devreye giriyor. İşte o sağlıktaki işaretlerde çok görürüz.
Doğru.
Şifacı pek çok anlatıda, hikayede mutlaka yılan figürüne rastlarız. Biraz böyle gizemli olaylar, ölümle ilgili tabii ki bir tarafı da vardır yılanın. Zaman zaman böyle hani kötücül de gösterilir yılan ama bütün bunlar elbette yılanın ne kadar etkili bir figür olduğunu anlatıyor. Çin astrolojisi tarafında da tamamen aslında transformasyon, yani dönüşüm, tam olarak dönüşüm senesi. Bu da işte hep o deri atmadan geliyor. Aslında hepimizin irili ufaklı, küçük büyük kurumlar, kişiler, hani 2025'e tek bir şey, tek bir mottoyla girecek olsak, hani hiçbir şeye tutunmamak, değişmesi gereken her şeye kucak açmak çok doğru bir yaklaşım olacak.
O zaman şunu anladım. Konforlu, rahat, aman bu sene de çok iyi geçiyor <laughs> dediğimiz türde bir iyilik değil bu. Ama oraya gidebilmek için aslında biliyoruz ki artık işe yaramıyor bu sistem.
Evet.
Biliyoruz ki artık bize hizmet etmiyor. Buna tutunmamıza gerek yok ve bunu geride bırakalım. Bu vesileyle daha iyiye gideceğiz diyen bir sene.
Kesinlikle.
O yüzden Batı astrolojisindeki sabit burçlar mesela kovalar, boğalar, aslanlar çok sevmez bunu aslında.
Evet, evet.
Ama her şeye rağmen avucumuzun açık olması gereken bir sene diye anlıyorum ben bunu.
Kesinlikle. Harika özet yaptın Duygu. Aslında sanıyorum Batı astrolojisinde kova çağı dediğimiz, Feng Shui ve Çin astrolojisinde de 9. periyot ve ateş çağı olarak geçen yeni bir periyot başladı aslında. 2024 ile girdik. 2020 ile yine ayak seslerini duyduğumuz o Jüpiter-Satürn kavuşumuyla ama 2024 ile tam artık içinde olduğumuz o 20 yıllık periyot da başladı. Şimdi öyle bir senedeyiz ki 2025 ile 20 sene sürecek 2044'ten 2024'ten pardon 2044'e kadar sürecek bu periyot ateş çağı. Ateş çağının ateş senesi. Çünkü yılan burcu aynı zamanda ateş elementi.
O zaman başlangıçlar yılı aslında.
Tamamen tam bir dönüşüm senesi aslında 2024 tam bu değişim dönüşüm öncesi bize bir küçük hazırlık, kendimizi toparlama, hani bir seyahate çıkıyoruz öyle düşünelim. Valiz toplama, <laughs> hazırlık yapma senesiydi 2024.
Evet.
Şimdi 2025 artık yola çıkıyoruz.
Şimdi hepimiz için bireysel olarak biz buradan nasıl faydalanacağız bunu soracağım.
Hı hı.
Çin astrolojisinde burçlarımız Batı astrolojisinden daha farklı. Nasıl buluruz burçlarımızı bunu da konuşacağız. Ama doğum yıllarımıza göre kimler nasıl faydalanabilir? Belki bir iki tüyo alabilirim senden daha nokta atış. Bunları da soracağım. O yüzden bize ne oluyor diye soruyorsunuz biliyorum.
Evet.
Geliyor şimdi onlar. Ama önce şunu sormak istiyorum. Çin astrolojisindeki yeni yıl ile Batı astrolojisinin, daha doğrusu kalan dünyanın kutladığı yeni yıl aynı gün değil.
Değil.
Bu şu anda enerji yavaştan başladı sizde de biliyorum ama ne zaman yeni yılın başlangıcı sizde?
Şimdi her sene kutlamalar ayrı bir tarihe geliyor. Çin Yeni Yıl kutlamaları. Çünkü ay takvimini kullanıyorlar kutlama tarihi belirlerken. Aynı hani bizdeki bayramlar gibi, hicri takvim gibi. Fakat bizim hesaplamalarda kullandığımız işte doğum tablosu, Feng Shui'de kullandığımız tamamen güneş takvimi. İkisi farklı zamanlarda. Kutlamalar bu sene 28 Ocak Çin Yeni Yılı akşamı diyelim.
Tamam, süper.
<laughs> 29 Ocak Çin Yeni Yılı'nın ilk günü. Fakat diğer tarih 3-4 Şubat güneş takvimine göre artık tamamen yılan senesi başladı, enerji değişti diyebilmek 3-4 Şubat.
Peki biz yılan senesi başladığının herhangi bir kutlamasını, ritüelini, enerjisini 28 Ocak akşamı mı yapacağız, 3-4 Şubat'larda mı yapacağız? İkisinde de mi yapalım? Bize bahane lazım.
Evet, aslında şöyle, aynen öyle. Ben bu ritüelleri de çok seviyorum. Bizim böyle bir hani evrenle, doğayla bir bağ kurma, bir birlik hissi yaratması açısından ritüeller çok keyifli. Şimdi 28'i akşamı bir yeni yıl akşamı aslında.
Bir kutlama.
<laughs> Hep şöyle söylerim, biraz da esprili, hani 31 Aralık böyle çok anlam yüklüyoruz ve eğleneceğim, işte koşturacağım, çok bir yoğun dönem. Eğer orada diyorum yeterince hani koşuşturmadan tadına varamadıysanız o zaman buyurun size ikinci bir <laughs> yeni yıl akşamı. 28 Ocak akşamı evde hoş bir parti verilebilir, kırmızılar giyilebilir, yeni niyetler, yeni dilekler, belki daha sakin, hani o Ocak ayının sakinliği içinde gerçekten enerji değişmeden bir kafamızı toparlayabiliriz. Kırmızı zarflar çok tatlı bir gelenektir Uzak Doğu'da. O kırmızı zarfların içinde işte paralar, küçük sembolik bereketi çağrıştıran hediyeler, ne bileyim işte narlı bir bileklik gibi, bir kolye ucu gibi böyle küçük sembolik hediyeler birbirimize verebiliriz.
Aslında 28 Ocak akşamını bir yeni yıl kutlar gibi ama Çin astrolojisinin, Çin kültürünün enerjisinden de destek alalım diye biraz daha kırmızının enerjisini kullandığımız yine içinde bereketi sembolize edecek sembollerimizin olduğu, belki aşk isteyenlere aşkla ilgili küçük sembollerin olduğu, onu belki peki evin belirli bir yerinde tutalım desek bu senenin yönü neresi?
Aynen öyle. Kesinlikle.
Nerede tutalım?
Bu senenin bereket yönü doğu aslında.
Doğu. Ha.
Doğuda böyle bir küçük bir hani alan yapıp orada tutmak güzel olabilir. Tabii bu işte aslında Şubat'la birlikte senenin iyi yönü olacak doğu.
Tamam.
Ama 28 Ocak akşamı böyle bir hoş bir kutlama, hatta ateş elementi sürprizle çok ilgilidir.
Ha, ne güzel.
Dolayısıyla bu bilgiyi alanlar bence 28'i akşamı böyle küçük kırmızı zarflar, küçük sürprizler hazırlayıp yakınlarını
Evet. Belki küçük bir mum ışığında bir dilekleri, niyetleri söyleyip.
harika olur, harika olur.
Bu arada 29 Ocak günü bir yeni ay var Batı astrolojisinde de.
Ah, mükemmel,
Mis gibi yeni yıl yepyeni bir yeni ayla başlıyor. İki tarafta gökyüzü her zaman uyumlu çalışır zaten her yerde birbiriyle.
mükemmel. Kesinlikle, kesinlikle.
Peki 3-4 Şubat tarihi için?
Evet, orada da şöyle çok hoş bir ritüel var. Ben her sene yapıyorum bunu açıkçası kendim.
Not alacağım.
<laughs> Şimdi 3-4 Şubat'ta aslında baharın başlangıcı, bahar bayramı olarak geçiyor ve oradan itibaren, o tarihten itibaren 15 gün boyunca bu Uzak Doğu'da bir işte yeni yıl haftası dönemi oluyor. Özellikle 3-4'ü baharın başlangıcı olduğu için canlanmayla çok yakından ilgili. Aslında hakikaten doğa baktığımızda o 3-4 Şubat'ta böyle bir o karların arasından baş gösteren çiçekler, bitkiler, yeşiller kendini gösteriyor. Derler ki Uzak Doğu'da eğer o dönemde 3'ü akşamüstünden 4'ü akşamüstüne kadar diyelim Şubat'ın, kenara küçük bir miktar sembolik bir para ayırmak. O parayı sene boyunca ama harcamamak. <laughs>
Sembolik koyalım bayağı. Büyük koymayalım.
Evet, sembolik bir para ama böyle bir devamlı ve kalıcı bir gelir için niyet etmek, dilek dilemek ve o parayı bir kenara ayırmak ve burada da doğu yönünü kesinlikle kullanabiliriz işte artık, çünkü yeni senenin enerjisine geçiyoruz. Böyle doğuda güzel bir çanak yapıp oraya bir para ayırmak 3-4 Şubat döneminde çok güzel olacaktır.
Telefonunuzu, her telefonda artık pusula uygulaması var arkadaşlar. Telefonu koyun evin ortasında yere.
Evet, çok kolay.
Doğu hangi yöndeyse o yöne doğru. Tabii ki umarım ki evinizin çok güzel odaları bu yöndedir.
İnşallah.
Salonunuz, yatak odanız, bolluk bereket içinde olsun, bütün mutfağınız belki dolup taşsın.
Evet. İnşallah.
O taraflar, yani evin içindeki doğu yönünü özellikle.
Evet. Doğu bir de tabii güneşin doğduğu yer olduğu için bir parça daha bulmak kolay ama bu akıllı telefonlarla işimiz çok kolay artık.
Hani orada da şurada kafa karışıklığı oluyor, belki onu açıklayabiliriz. Evlerin ön cephesi, işte balkonların, pencerelerin, açık alanların olduğu, az çok hani apartmanlarda bunu bulmak daha kolay. Ön cephe neredeyse oraya doğru dönüp telefonumuzu, pusulamızı açtığımızda zaten bize bütün yönleri evin gösteriyor olacak. Doğu çok net çıkacaktır. Oraya güzel bir kase, belki yanına bir <laughs> mum ve dilek, niyetler harika olur.
Bu sene bunu asla yapmayın dediğin bir şey var mı? Bazen şu yöne doğru oturmayın, konuşurken, karar alırken diyorsun.
Evet, kesinlikle yine Güneydoğu aslında Yılan burcunun olduğu, pusulada yılan burcunun olduğu yön bizim için böyle bir komutan yönü, yönetici enerji yönü. Direkt oraya, o yöne yüzümüzü dönmemek çok önemli. Pusulada yine Güneydoğu'yu buldukları zaman rahatlıkla o yöne sırtlarını verebilirler.
Evet. Belki halen daha evde çalışıyoruz, bazen home office yapanlar var ya da önemli bir konuşma yapacaksınız, işte toplantıda olabilir, eşinizle olabilir, çocuğu bir şey için ikna etmek gerekiyor olabilir.
Doğru. <laughs> Kesinlikle.
O zaman siz Güneydoğu'ya doğru dönmeyin, değil mi?
Çok güzel. Yine sen tabii artık o kadar iyi biliyorsun ki Duygu.
Tamam. Çünkü ben senin uyarılarını dinlemediğimde başıma gelenleri biliyorum, o yüzden ben ettim size.
Bunu